Welcome to Mobile Legends. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Leomord oynayalım ya bu sefer. Bu seride hiç Leomord oynadık mı bilmiyorum. Elimdeki bütün şampiyonları oynamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Eğer ki bir önceki video serilerinde söylemiştim. Eğer ki sıkıntı yaşarsam elimde Bruno var. Bruno oynarım. Layla falan oynarım. Bir şeyler yaparım. Olmadı bir iki elma satar, bir iki tane A D C açarım. Yine de bir şekil bir şeylere ayar çekerim diye söylemiştim sizlere. Ama elimden geldiğince elmas karıştırmadan basmak istiyorum hesabı. Bu videoya gelen yorumlar arasında yüzde doksan beş hatta doksan beşin üzerinde olumlu yorumlar alıyorum. Öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, olumsuz yorum atan arkadaşlara da şunları söylemek istiyorum. E, tabii ki de yani sevmeyebilirsiniz böyle bir seriyi. Size sıkıcı gelebilir. Gayet bunu anlayış gösteririm. Fakat şunu da sizlerden düşünmenizi istiyorum. Herkes sizin gibi mistik değil ya da global değil ya da puan kasıp beni işte oyunda başarılı olmasına rağmen muhabbet için izlemiyor. Oyun için, oyunda bir şeyler öğrenmek için izleyen de çok fazla insan var. Bunu da e, anlayış göstermenizi sizlerden rica edeceğim. Bu seri emin olun çok fazla kişiye faydası oluyordur. Sonuçta ben burada gösteriyorum. Çok fazla tryhard olmasak da düşük ligdeki oyunculara yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Sonuçta sayımız birazcık fazla. Evet arkadaşlar, şöyle lane'i alalım. Leomord'la zing zing zing, karşımızda kimse yok. Leomord, elim soğuk bu hero'ya, onu söyleyeyim. Leomord kasınca çok güzel hasar verip can çalan bir şampiyon. Bu arada konuşurken kaşlarım terledi abi. Hava o kadar sıcak ki. Camı kapattım. Cam kapalı video çekiyorum. Hadi bakalım, bir saat terleyeceğiz abi. Şuradan ilk ne alalım? İlk şey alalım ya. Kanıtsamış balta alalım ki can da çalalım. Geldim geldim. Tamam güzel. Teşekkür ederim bu arada. Adam bilerek kilitledim ya. Birazcık bencillik yaptım ama kill alayım diye kilitledim adamı. Gel gel. Gel gel atla. Tamam güzel. İkinci killimi de aldım. Teşekkür ederim bu arada. Çok sağ ol. Evet, iki kill bizim için iyi. Al ben de sana şöyle bir emoji yok mu lan bende? Bende de beğeni varmış. Turtle yapabilir miyiz seninle aslan? Yapabiliriz aslında ama sana geçerken bir yardımcı olayım. Bir de gideceğim ben. Al bakayım. dört level oldu mu sen? Bot lane'de kimse yok ya. Anlamadım. Top'ta çok fazla olay çıkmış. Kral benim üzerime gelirse keserim onu. Botu saldım ya. Şöyle birazcık gezinelim. Takıma yardıma falan koşalım. Gelir oraya gelmem için sizin saldırmanız lazım. Siz saldırmadan gelmem birazcık sıkıntılı olabilir. Ben bunda bir combo yapsam kaçar mı geriye doğru? Oy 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 bak bak bak, kontra atağa başladılar.
Aman diyeyim, aman diyeyim. Kili neyse güzel. A D'miz kill aldık. Güzel. Beklememize değdi mi? Çok da fazla değmedi. Botta olsaydım daha da çok farmlamıştım ama çok sorun değil. Ee, arkadaşımıza yardımcı olduk. Bu arkadaş bana ultiyi atar bu arada arkadaşlar. Ben şu farmı bir alayım da aşağı doğru yavaş yavaş bir ineyim.
邪魔する者には死を。
Bunu alayım ya. Güzel, güzel, güzel. Tamam geldim ona da, geldim ona da, geldim, geldim, geldim. Ya aşağı doğru geliyorum, geliyorum. Alucard kesersin bence onu sen ya.
悪夢のようなもの。
Geldim, geldim.
すぐに楽。
Bu maç bir tık kolay olacak gibi arkadaşlar ya. Arkadaşın giriş yolunu attık. Sana da beğeni. Sevdin mi benim oynayışımı aslan?
誓い
Buradan ne alalım? <clears throat> Umutsuzluk çıkalım ya. Ya da şey yapalım. Yedi denizin kılıcı çıkalım. Zaten yeterince güçlüyüz. Alternatifimiz de fazla. Çok da hani böyle defansif şu an kalmaya gerek yok. üç tane şöyle sağlam bir I D, e, A D alırız. I D ne abi?
忠実。
Yalnız şunu çaldık mıydı tadından yenmez de işte. Adam şey, smite var adamda. Yok yok. Burayı vermeyelim beyler. Vermeyelim orayı.
恩義に背き、死後の安寧を得よう。
Çok sıkıntı yaşıyorum şu an. Aman diyeyim, aman diyeyim, bedava killerin içinden geçtik ya. Vallahi var ya, bedava killerin harbi içinden geçtik abi.
生とは悪夢のようなものだ。
Geleceğim mi ona? Aman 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 aman, bana yardıma mı geldin sen? Ne yaptın orada? <laughs> Bana yardıma geldi galiba. Karşıda Dyrroth varmış. Oo, üç sıfır oynuyor. Tamam, karşıda bir adet psikopat belirdi arkadaşlar.
勇敢。
Ben de diyordum karşıda yani hep beraber eziliyorlarsa bir sıkıntı vardır. İçimden diyordum. Genelde böyle bir psikopat çıkar karşımıza.
生前は恩義に背き。
Maymun geliyorum maymun. Maymunu kestiler. Maymunu harcadılar.
Kesebilir miyiz bu arkadaşı gitsek üstüne? Atla bana. Kestin onu. Vur Alucard vur. Al, al sen al o kill'i. Aslan güzel. Ha, bizim Sun oyundan çıkmış. O zaman ben bir adet umutsuzluğu alayım şuradan. Erkenden A D'yi bir kasalım. Arkasına bir adet bitmeyen savaş, sonra da bir adet şey alırız. Bu kanatlar var ya, kanatları aldık mıydı? Araya girdik mi? Defansımız sağlam olur. Burst damage falan yersek.
絶望は死。
Üstte kal. Genelde bu seride fark ettiniz mi? Sürekli A F K'lar geliyor. Sürekli. Hep böyle A F K kalıyorlar. Sonradan geri dönüyorlar e, çoğunluğu ama şey yapıyorlar herhalde. Bu liglerde kalan oyuncuların birçoğu böyle oyunu umursamıyor.
誓いこ
Bazıları çok umursuyor böyle. Çok böyle sinirleniyor böyle çete yazıyor falan. Bazıları da belli bir kesimde böyle hiç umursamıyor. Ölüyor, WhatsApp'a giriyor, sohbet ediyor. beş dakika sonra geliyor falan. Tuvalete gidiyor adam maç ortasında falan.
闇 の死。
Herkes rahatına düşkün yani anlayacağınız. Geliyorum, geliyorum. Hadi hadi kestik onu. Adamı yok ettik be. Allah harcadık adamı. Birazdan redinizi mavinizi falan almak zorunda kalabilirim. Çünkü çok güçlüyüm. Lane'leri pushlamaya devam edelim.
なものだ。
Elimizden geldiğince kasalım.
楽にしてやる。誓いこそ私のすべて。
Şimdi ne yapalım? Kesebilir mi beni bu haldeyken? Kesme ihtimali var bu arada. Bakayım o itemlarla ben bilmiyorum, olabilir yani.
は恩義に背き
Roger sonuçta bu yani. Roger'a pek güvenemiyorum. Vurdu mu vuruyor karakter. Ah cana bak. Dur dur dur, hallettik onu, hallettik.
絶望は死よりも深い。
Kesebilir mi sizce beni? Kesme ihtimali var bu arada beni. Şimdi bu aradan çıkaralım. Ölmeyeyim. Güzel, ölmedim. Hadi bakalım run. <clears throat>
邪魔する者には死を。
Bir base'de gidelim. Sun gelmedi. Turtle alırsak güzel olur. Smite. İki tane smite'ları var. Bizde de iki tane smite var. Ama bizim smite'ımızın birisi A F K. Bitmeyen savaşla bitmeyen savaşı şey yapacağım ya. Geç alacağım. Önce şu kıyamet kanatlarını alayım da hani sonuçta da A F K'mız var. Bazen önde ben saldırmak zorunda kalabilirim. Genelde hep böyle arkada pozisyon alıyorum ama Gelin abi yakalayın Batuhan'ı. Yakalayın Batuhan'ı. Batuhan'ı yakalayın. Batuhan bizi kesebilir bu arada. Batuhan çok can çalan bir şampiyon. Tamam güzel. Batuhan'ı indirdik. Devam edin Franco'ya. Franco'ya vurun. Alın Franco'yu. Dikkat Franco'ya. Hala aman diyeyim. Sakin ol kral. Direkt ulti atma bize ya.
忠実、謙虚、勇敢、犠牲。
Tamam, ben sıkıştırdım mı? Güzel. Defansif item'ımızı da şöyle koyalım. Dikkat.
生とは悪夢のようなもの。すぐに楽に。
Oğlum tamam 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 vurmayın. Öldüm galiba. Vallahi bir tutarsa öleceğim. Kaçmak zorundayım. Kaçtım güzel.
誓いこ
Hala güzel hasar veriyorlar gördüğünüz gibi. Burst damage'leri sağlam yani. O yüzden bize acilinden bir kanat lazım ki burst'leri damage'ini düşürelim. Evet, şöyle bir sağlam bir fight alıp canımızı iyi bir değerde tutarsak şey yapabiliriz diye inanıyorum ya. Ya Alucard sen bir saldırsan var ya keserim ben hepsini bunları.
生前は恩義にする。死後も安寧を。
Abi tam, tamam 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 vurmayın vurmayın. Aman aman tamam lan tamam lan.
この剣、名は王。
Orada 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 orada. Hallet onu hallet onu hallet onu. Hallet onu sende o.
誓いこそ私のすべて。
Kesemedim mi onu be? Gördüler mi beni?
生とは悪夢のようなものだ。すぐに楽にしてやる。
Hayır hayır gelsem alamam kanka. Canım yok, yetenek yok, bir şey yok. O birazcık zor.
誓いこそ私のすべてだ。
Çaldık mı? Çalamadık ya.
Ölüyorum. Öldüm. Devamı gelir gelir gelir. Kesersiniz hepsini. Vur Layla vur Layla vur vur vur. Bizim Layla yapıştır yapıştır yapıştır. Hadi güzel, fırtına öldü. Aman diyeyim, bottan şey geliyor. Evet, biz yine birdlerin birçoğunu yemişiz. Şimdi kanatı acilen bitirmem lazım. Hala bilerek defansif kasmıyorum çünkü hasara ihtiyacımız var. Şu maymunu şimdi birazdan yanımda gezdireceğim arkadaşlar. O saldırırken ben arkadan gidip hepsini toplamaya çalışacağım. Bizim deli olan bota vuruyor da kaçsa oradan güzel olur. Sen şimdi beni bir takip et. Artık seninle gezmemizin vakti geldi. Gel bakalım, ben seni şöyle bir tank olarak bir kullanayım. Gel hemen senle şöyle bir şuradan farm gelecek. Şu lord'u bir tutalım. Hızlı bir şekilde tutalım şu lord'u. Bir kule, tamam, sorun değil. Hadi vur bakalım maymun. Büyük minyonlar gelmeye devam edecek. Maymun gel benimle. Maymun gel benimle. Ultisini kullandı mı? Geri çıkın. Geri çıkın abi. Geri çıkın. Toplu bir şekilde kesersek daha avantajlı olur. Birkaç kill almak yerine toplu kill alalım. Hey, eyvah sıçtık bu arada. Abi sen beni nasıl çektin ya? Abi kafa attım. Şu hareketten dolayı maçı kaybetme ihtimalimiz var bu arada. Vallahi abi bir çekilmeye maçı mı kaybettim ben şimdi? Vallahi kaybediyorum maçı şu anda. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Eyvah öldüm. Maçı kaybettik galiba. yirmi saniyeye biter bu maç. Minyon gelmezse. Hayır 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 hayır. on saniye. Biter mi maç? Ya Franco. Franco'lardan nefret ediyorum ya. yedi, altı, beş, dört. Bitti maç. Bitti maç ya. Tamam kestim. Vurun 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 vurun. Tut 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 tut. Ah, çıkın abi geri çık geri çık. Ulti gerek, çıkın. Çıkın geri, lord alacağız. Geri çık, geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın. Ya benim bir hareketim yüzünden var ya. Çekemez falan sandım. Biraz hafife aldık adamı. Koşacağım yardıma da bottan oyun biter abi.
Anne bir ödeşelim. Gel buraya gel. Yakalayacağım ki seni. Seni bir şöyle bir çıkarayım da ben sen bir aradan bir çık abi. Ben şu maviyi alırsam tatlı olur. Layla tutarsın değil mi orayı? Maviyi alırsam güzel olur. Ulti hızlı gelsin. Lan bot. Bırak lan. Tamam. Lord alacağız. Lord alacağız. Alacağız. Gitmeyin. Helal helal. Helal. Güzel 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 güzel. Çevireceğiz bu maçı bu arada. Hadi bakayım. Hadi aslanlar. Biri def yapsın. Layla sen def yapsan çok tatlı olur.
すぐに楽にしてやろう。
Ya da direkt birini yakaladığımız gibi indirelim. İkisinden birini yapalım. Layla def.
絶望はし
İnşallah anlar demek istediğimi. Abi smite attı bot.
終日勇敢
Oy tut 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 tut. Güzel güzel girdik. Öldük ama güzel girdik. Yine mi Franco'dan ulti yedim? Franco'lardan nefret ediyorum ya. Harbi nefret ediyorum Franco'lardan ya. Aldık mı? Çık geri çık. Ya abi yine adamdan ulti yedim ya. Adam yürütmüyor beni ya. Arkadaş. Ne yedim ben? A P çok yemişim ya. İnfaz da yemişim üzerine. Ver şunu ver ya bana. Bunu ver abi. Athena falan da ama. Saldır şeyi tut. Lord gidiyor mu? Allah Lord da gidiyor. Abi adam hiçbir şey yapmıyor. Sadece ultiye basıyor ve yani oynatmıyor beni şu an. Sadece ultiye basması yetiyor adamın. Layla ile Cyclops'a çok free free damage vuruyor. Lord'a gitsem yetişebileceğimi de sanmıyorum ki ya. Onlar içinden geçer o Lord'un. Gitti o Lord ya. Franco'lardan harbi nefret ediyorum. Kanser Franco'lar. Her ligde aynılar ya arkadaş. Hero her ligde aynı olur mu ya? Ben buna dümdüz girsem. Geri çekilin, Lord gelecek. Ultim yok. Çıkın geri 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 geri. Maymun çık geri. Ultiyi maymuna falan atsa ne güzel olur değil mi? Eyvah bizimkiler fight'a girdi. Bu sefer keserim onları. Lan Layla'yı kesemiyorum. Tut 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 tut. Kestik mi? Hepsini kestik lan. Adamsın lan Layla. Oğlum milyonlar ölmeyelim. Vallahi bak rezil rüsva oluruz.
絶望は死。
Adamsın lan Layla. Helal lan. Nasıl yardımcı oldu kankasına.
Bitmeyen savaş şart ya. Damage yetmiyor abi. Bitmeyen savaşsız olmuyor şey Leomord. Harbi olmuyor.
忠実、謙虚、
Diyeceğim birazdan item'ı.
犠牲。絶望は死よりも闇。
Çok değişik bir build yapacağım şimdi. Çok da değişik bir build değil ama değişik bir build yapacağım gold yeterse. Bitmeyen savaş alıp bir adet Athena alabilirim.
謙虚。
Ya da Roger'dan falan da yiyorum. Direkt e, Cyclops'tan uzak kalıp zırh da alabilirim. Bunu satsak bin iki yüz yetiyor mu?
は 悪夢のようなものだ。
Bitmeyen savaş şart abi.
すぐに 楽にしてやろう。
Kesinlikle şart.
忠実、謙虚、勇敢、犠牲。
Geliyorlar mı? Hadi artık item gel. Maymun gitti mi? Maymun öldü. Geri çekil, geri geri. Geri çıkın abi, geri çıkın, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Çık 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 çık. Çık geri. Bırakın gelsinler. Aman diyeyim, sen ne yaptın kral? Kral ne yaptın ya? Ölmedi adam da.
私のすべて。
Aga neyi bekliyoruz? Kardeşim adamlar beş kişi, ne neyi bekliyoruz? Öyle dümdüz saldırılır mı beş kişiye?
絶望は
Ne, nasıl neyi bekliyoruz? Adamların be-, adamlar base'e girmesini bekleyeceğiz tabii. Daha mı avantajlı oluyor? Of, Layla'ya bak nasıl vurdu. Oy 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 çok iyi. Vur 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 vur. Kesiyoruz. Vur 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 vur. Vur Roger'ıma vur. Ben Roger'a döneceğim. Vur vur vur, bunu da kes. Çok güzel, çok güzel. Tamam güzel.
悪夢のようなものだ。
Tamam, yapacak bir şey yok. Gidemeyeceğim oraya.
にしてやる。
Ölümsüzlüğünü aldık en kötü. Ulti multi at lan bizim şeye bota. Ulti at lan bizim bota. Franco'lardan nefret ediyorum. Franco'lardan nefret ediyorum. Ha, güzel.
忠実、謙虚、勇敢、犠牲。
Güzel. Lord, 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 Lord toplan, toplan, gel, gel, gel Lord'a, gel Lord'a, gel Lord'a, gel, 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 gel. Önce bunu al, önce bunu al. Al bunu, al, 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 al. Vur Lord'a, vur Lord'a, vur, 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 vur. Adamsın lan Layla. Oğlum takım akıyor lan. Vur lan. Vur Layla, vur, yapıştır Layla, yapıştır. Lan maymun nereye gittin? Oyuna geri mi döndün? Bu halde gidip gelmiş. Tamam, toplu. Gitmeyin, gitmeyin.
Takım bak toplu gideceğiz.
は死を
Buradan bir can dolduralım.
闇の死
Çıkın geri çıkın geri çıkın geri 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 geri.
忠実、謙虚、
Çıkın geri. Bence bu amuk oyununun Franco'lara yasak olması lazım güzel kardeşim. Hadi bakayım ölümüne girerim. Ölümüne girerim gel. Gel baba toplan gel. Gel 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 toplan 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 toplan. Takım yardır takım yardım. Yardır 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 yardır. Bunu al, al bunu içeri, al bunu içeri. Çok güzel, çok güzel. Devam et, devam et. Al bunları içeri, al bunları içeri. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gel ulan buraya. Yok öyle bir dünya. Hop. Ding. Puh. Ti. Oğlum takıma bak be. Lan botun oyunu bitiyor lan. Allah bitmesin lan. Maymun koş. Bitirin lan oyunu, bitirin oyunu. Ben tutuyorum bunu. Bitir oyunu, bitir bitir bitir, tutuyorum ben bunu. Tamam kestim ben bunu. Tamam çok güzel be. Bitir oyunu. Bitiriyorsun değil mi aslan? Hadi aslan. Vur ulan. Vur. Vur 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 vur. İşte maç diye buna derim be. Ulan Mythic'te bile o kadar keyif almadım be. İşte bu ya. <laughs> Ama Franco'lardan nefret ediyorum abi. Franco'lardan nefret ediyorum. Tüm Franco'lardan nefret ediyorum. <laughs> Çok iyiydi ya. İşte bu. Abi inanılmaz sevindim ya. Sanki şey olduk, kurabar olduk. <laughs> O kadar sevindim. Oh terledim. İkinci maça geçemeyeceğim arkadaşlar. Çok sıcak hava ya. Cam kapalı oynuyorum bir de. A F K ile kazandık bir de. Helal lan takım. Adamsınız lan. Güzel oynadık. Helal. Helal adam. Hepinize beğeni. Sana da beğeni lan maymun. A F K'm bile çok iyi iş yaptı. Uh, Franco, Franco olmasa maçı var ya böyle o kadar easy taşırım ki abi. O kadar easy taşırım ki. Franco'lar bitir bizi. Arkadaşlar bugün ikinci maça geçemeyeceğim. Hava çok sıcak ve ben kapalı oynuyorum. Ee, hem dışarıya sesim gitmesin diye utanıyorum bu konuda. Hem de çok fazla çocuk sesi oluyor. Ondan dolayı ikinci maça geçemeyeceğim. İnşallah bu akşam bir şey yaparım ya. Yarının videosunu bu akşam çekeceğim ya. Yoksa böyle patlıyorum abi. Şey yapacağım ya. Ee, soğutucu falan açacağız. Bir şeyler yapacağız artık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.